Kıymetli konuğumuz Selçuk Aydemir'e teşekkür ediyoruz programımıza katıldığı için. Yabancı dilini geliştirmek isteyen gençlerimize nasıl bir tavsiyede bulunursunuz?
Hı hı. Bunu direkt kameraya bakarak söyleyeyim. Ee, şimdi değilse ne zaman? Aslında hemen başlamak lazım ve bir şeyleri araştırırken her zaman e, süreç odaklı olmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Biraz önce programda da bahsettiğim oydu. Öğrendiğimiz şeyi direkt uygulamak gibi bir e, eksikliğimiz var.
Evet.
Bize bunu öğretmediler. Bize öğrendin direkt uygula yaptılar ya da nereden başlayacağımızı göstermediler. Biz zaten eğitim platformumuzda üç ayda online İngilizce'de nereden başlayalım kısmını ortadan kaldıran bir rota oluşturduk.
Hı hı. Hı hı.
Verebileceğim en iyi tavsiye öğrencilik zamanlarını çok iyi kullansınlar. Çünkü öğrencilik kariyerinden sonra bir boşlama yaşanabiliyor okul bitince. Hedef planlaması eksik olabiliyor ve yönlendiren olmayınca orada zaman kaybedilebiliyor.
Hı hı.
Kimin ne zaman işe başladığı ya da nereye gideceği önemli değil. Aslında önemli olan bugün ne yapmaya başladıkları ve bugün yaptıkları şey onları zaten mezun olduğu andan itibaren neleri iyi yapacağını gösterecek.
Hı hı.